Yurt dışında okuyan gençlerimizin %61'i geri dönmek istiyor. Yapılan son araştırmanın sonucu bu. Türkiye'den beyin göçü tüm hızıyla devam ediyor. TÜİK verileri de beyin göçünü ortaya koyuyor. 2016 yılında yükseköğretim mezunlarında %1,6 iken beyin göçü, 2023'te bu oran %2'ye çıkmış durumda. En iyi çocuklarımızı seçiyoruz, en iyi okullara gönderiyoruz, sonra yurt dışına uğurluyoruz. Özellikle mühendislik bölümlerinde okuyor bu çocuklar. Future Bright araştırmasına göre bu öğrencilerin %50'sinden fazlası benzer ekonomik, kültürel ve sosyal koşullar olsa Türkiye'de eğitim görmeyi tercih edeceğini söylüyor. Aynı araştırmaya göre 10 öğrenciden 3'ü yurt dışında istediği niteliklerde iş bulamadığını söylüyor. Bu gençlere Türkiye'nin ihtiyacı var. Onları geri getirecek sosyal ve ekonomik koşulları Türkiye'de yaratmak ve gençlerimizin yurt dışına sadece gezmek, öğrenmek için gitmeyi tercih edecekleri bir ülke yaratmak zorundayız.